Bir çanta bulamadınız mı?
Sen bunu bulduğumuzu dua et. Süleyman abi.
Önce içeridekileri bir alalım da.
Benim daha iyi bir fikrim var. Önce bir paraları görelim ha.
Tamam, paraları gördüğümüze göre biz artık Müfit abiyi alalım.
Bir sayalım değil mi?
Dur sayma, saymadan önce benim bir fikrim var. Bak e, şey yapalım mı? Biz Müfit abiyi alalım, diğerleri sende kalsın. Neden? Çünkü Müfit abinin nikahı var, öyle değil mi? Müfit abiyi alalım biz. Vallahi e, olmadı. O zaman e, istediğin sorudan başlayabilirsiniz çocuklar. Allah e, zihin açıklığı versin.
Ulan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Cin olmadan adam mı çarpacaksınız lan? Bunların yarısı sahte.
Allah seni kahretmesin Allah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir, bir gelir misin abi? Bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim sesim çok güzel. Az önce de saz çaldım, duymuşsundur ezgilerimi. Ben istiyorum ki yani artık sahneye çıkayım, bunu bir göstereyim. Mesela burada. Ne yapabiliriz? Sen bana yardımcı olur musun canım kardeşim?
Ben o işlerle ilgilenmiyorum. Bizim menajerimiz var, Şinasi.
Ne bakıyorsun? Şuraya saygıda. Koş kız koş.
Allah!
O güzel topuklarınıza yazık olacak, yazık.
Onu vurmayın, bunu vurun.
Bir, ne? Çok sağ ol ya.
Ya Allah Allah, ne var? Sanki evde bekleyenin var, eşin var, dostun var. Ayrıca senin yüzünden geldi bunlar bizim başımıza.
Benim yüzümden mi? Ya benimle ne alakası var? Pavyona gelmek isteyen sizdiniz. Bana ne ya? Bunları...
Ya ne demek ya Allah Allah? Deseydin arkadaşım pavyonda ne işimiz var deseydin. Evimizde güzel güzel oturalım deseydin. Demedin demedin, o yüzden senin topuklarını... Hadi bay bay. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Neyse bunu da vurmayın, yazık. Şimdi ben bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, biz bir hata yaptık. O kutunun altına sahte paraları döşedik. Ama üstten üstten yerseniz eğer e, olgunları, irileri, suluları üstte, onların hepsi gerçek. Valla biz Müfit abi alalım, şu nikah bir olsun. Valla düğündeki bütün altınları falan her şeyi size getireceğim ben.
Genius bu kız, bu kız genius. Süper fikir.
Öyle tabii. Şimdi valla bak tek taşı, beş taşı, üç taşı, burması, kuplusu, kupsuzu, yarım altını, çeyrek altını hepsini getireceğim valla.
Olmaz, olmaz. Altın fiyatları düştü şimdi.
Sen ona ne bakıyorsun? Ee, Obama ile iki polemik yaratırım ki farkındaysanız yaratırım. Hemen yükseltirim şeyleri ben. Aa, Allah!
Allah!
Seni var ya gebertirim.
Ay pavyon nerede mi geliyor?
Ya kaçarken konuşma bari.
Ay dur! PARALAR orada kaldı.
Yapacak bir şey yok.